Metropol Haber kanalından herkese merhaba. Kayserili vatandaşlara origami nedir diye sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim. Origami nedir biliyor musunuz?
Origami bilmiyorum.
Fikriniz var mı?
Fikrim yok. Bir anımsadım ama böyle bir bilemedim.
Bilemiyorum.
Origami. Vallahi hiçbir bilgim yok.
Bir fikriniz yok mu yani?
Yani kelime bir kulak aşinalığı yapmadı. Yapmadığı için ne desem sıkacağım. Ondan sonra origami. Ya bir kalıba uyduramadım yani. Bir şey mi? Biyolojik bir şey mi bu?
İlk defa duyuyorum sizden bunu. Daha önce hiç duymamıştım. <laughs> Bu kadar.
Bir fikriniz yok mu?
Yok. Şu anda yani hastalık gibi bir şey herhalde bu. Yani aklıma o geldi.